A'nın aktardığına göre İzmir'in Foça ilçesindeki Hacıveli mahallesinde bir evden silah sesi duyulması üzerine sağlık ve jandarma ekipleri harekete geçti. Evde bir kişinin öldüğü, ölenin eski meclis başkan vekili Ahmet Fehmi Işıklar'ın eşi elli beş yaşındaki Gülay Işıklar olduğu belirlendi. Jandarma ekiplerince çiftin oğlu yirmi sekiz yaşındaki C. Işıklar gözaltına alındı. Şüphelinin ilk ifadesinde annesini kazayla vurduğunu söylediği öğrenildi. bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den Bursa Milletvekili seçilen Fehmi Işıklar, bin dokuz yüz doksanda partiden istifa etti. Sonrasında Halkın Emek Partisi'nin genel başkanlığını üstlendi. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde S H P'den Diyarbakır Milletvekili olarak seçildi. T B M M Başkan Vekilliği yaptı. S H P ve C H P'de genel başkan yardımcılığı da yaptı.